Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Top yükseklik kazandı. Çok hızlı bir gol. Süper güçle oyuncu bayıldı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Kafasıyla vurdu. Yerden yuvarladı. Süper bir gol. İyi vurursa gol olur. Topu kendi direğine çarptırıyor. Gol geldi. Gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. İyi çift gol geliyor. Tam defans. Topu göremiyoruz. Sürekli doksanı görüyor. Görünmezliği buldu sanki. Boşa özel güç harcamamak için sona sak. Top ağlarda ve gol. Ceza sahasına doğru kafa vuruşu geldi. Ve son buzladı. Her iki oyuncu fileleri havalandırdı. Yukarıdan gol peşi. Ters yön kullanıldı. Ters yön gol getirdi. Gol, gol, gol. Havadan vurdu. Yok böyle bir gol. Top bomba beklenmedik anda patladı. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Kafayla top, süre uzatıldı ve maçın gidişatı değişebilir. Maçın son otuz saniyesi. Top neredeyse tribünlere gitti. İşte gol! İşte gol! Golü üstten arıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Kafayla şut çıkardı. Süper bir gol! Yerden sert vuruş. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Bu şut gol olmalıydı. Maçta son anlar. Ve son düdük. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.